Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Aras. Ee, evet bugün bir bakalım kim oyunu oynayacağız. Ha bu arada arkadaşlar video başlamadan önce yüz on dört abone olmuşuz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Neyse şimdi başlayalım. Düş rakibimiz bu. Şimdi ne desek acaba? Bir hmm, sakal var. <laughs> Sakal olalım. Sakal mı var? Ha. Şimdi sakalı olanlar e, sakalı olmayanlarmış. Yani karakterinde sakal yokmuş. Bizim kartımız kimmiş? Gözleri açık mı? Hayır. Oha! Adam hacker çıktı. Oha! Şimdi arkadaşlar ne sorabiliriz? Kızıl olabilir mi? Sadece iki kızıl var. Bir de şu bebeği var. Bence kızıldır. Ah be, kızıl değilmiş. Arkadaşlar bana kalırsa şapkalı olamaz çünkü bir tane şapkalı var. Siyah saçlı mı? Evet maalesef arkadaşlar. Çüş, adam adam benimkini bulmak üzere. Küçük kulak mı? Ben küçük kulak diyeceğim. İşte bu. Aa, büyük kulaklıların hepsi gitti. <clears throat> Adam bana bir soru daha sordum, ben gidiyorum. Şimdi adamın bir kişi daha gidiyor. Şimdi ben soracağım. Daha sonrasında da o hangi karakter olduğunu bilecek arkadaşlar. Şimdi hangisini? Gözlerim, gözleri açık mı? Gözleri açık mı? Ah be arkadaşlar, şu anda ben direkt gittim. Bakın. Hayır desek. <gasps> Arkadaşlar ünlem veriyor. Senin ünlemine mahvoldum. Maalesef arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar reklam çıkabilir, o yüzden ben kapatıyorum, durduruyorum. Evet arkadaşlar reklam çıktı. Oo, yetti mi? Bunu çıkartalım. Çık. Çıkamadı arkadaşlar maalesef. Ya yine mi bununla oynuyoruz? O iki, o deli ve baby. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne sorabiliriz? Siyah mı? Saçları siyah mı diyeceğiz arkadaşlar. Aa, arkadaşlar siyah yani teni. Aa, arkadaşlar ben biraz yanlış anladım. Büyük burun mu? Evet. Ama bizim arkadaşlar çoktan çüş. Adam da hepsini eyledi. Ama bizim en azından dört tane var. Şimdi Bir bakalım. Gözleri kırpıyor mu? Kırpmıyormuş arkadaşlar. Sadece bu gitti. Şimdi üç tane seçenek kaldı. Beyaz saçlı mı? Hayır. Oh no! Adam bana bir iki soru daha sordum, ben kaybediyorum. Üf, arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Küçük burunlu mu? Arkadaşlar. Kuyruğu Allah. Adam tahmin mi edecek yoksa? Sakal. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir seçeneğimiz kaldı. Ee, şimdi Caz. Hayır! Yanlış bildim. Allah kahretmesin. Bekleyin arkadaşlar, ben sinirimi atıp geliyorum. Ya da şöyle atlamak sorusuna geçeceğim maalesef. Evet arkadaşlar, bir şey sayesinde kazanmış durumdayız. Kapat. Şimdi sonraki düşmanımız şimdi bir erkek diyorum. Erkek mi? Bu adam da zengin herhalde. Gözlüğüne bak. Bir de kolyesi altı dolar şeklinde. Oha. Gözleri açık mı? Evet. Adam da bayağı karakter ekledi. Bizim daha az karakterimiz kaldı. altı tane. Şimdi şapkalı mı diyeceğiz? Aa arkadaşlar şimdi iki tane şapkalı karakterimiz kaldı. Şimdi seçenek yapmalıyım. Ya şu deli veya ava. Gülümsüyor mu? Hayır. Arkadaşlar ben önceki seçenek gibi ya yanlış yaparsam? Deli diyeceğim. Hadi doğru çıksın. <gasps> Ne? Ama bundan... Pardon arkadaşlar, bir iki kez bağırdım. Aa, beyaz saçlı mı? Hayır. Arkadaşlar benim yine bir tane tahmin etme hakkım var. Evet arkadaşlar, zaten boşuna ne demişim. Üzgünüm. Evet arkadaşlar ve bu roundun kazananı biziz. Aras. Bir dakika arkadaşlar, reklam çıkacak. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım arkadaşlar. Be arkadaşlar saçma bir şey çıktı altta, pardon bu arada. Şimdi gözleri açık mı diyelim. Evet şimdi çok şimdi çok eğledik. Hokeyci mi bu? Gözleri açık mı? Evet. Aynısı lan bu kart.
Bu hokeyci de amma akıllı çıktı ha. Baksanıza. Ama ben bizden akıllı olamaz. Dur bir şunu söyleyelim. Hmm. Oo, bayağı eğledik arkadaşlar. E, şimdi erkek mi? Hayır tabii. Şimdi arkadaşlar iki üç kartımız kaldıysa seçenek var. Ee, büyük burunlu mu? Hayırmış. Ah, arkadaşlar tek kart kaldı. Hmm, Evet arkadaşlar, şimdi biz zaten bileceğiz. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kazanmamız şimdi deli. Zaten tek o kalmıştı arkadaşlar. Çok kolay oldu. Bekleyin. Evet arkadaşlar, kazandık ve şimdi açıyoruz. Şimdiki Jester. Aman arkadaşlar, zaten biz şanssız. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yüz on dört abone olduk bu arada arkadaşlar. Bir iki, bir iki hafta içinde de Allah bir iki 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 buçuk hafta sonra da ben yüz elli abone oluruz diye düşünüyorum. Bu arada videolarımı, short videolarımı arkadaşlarınıza veya kanalıma abone olmayan arkadaşlarınıza yollayıp onlar da abone olabilir arkadaşlar. Şimdi e, neyse. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. yüz elli aboneye de bir gün ulaşacağız. Bay bay.